Men kâne yuridul acile, kim acil olanı isterse, accelna lehu fiha ma neşâ'u limen nuridu. Biz de orada istediğimiz kimseye dilediğimiz kadarını acil olarak veririz. Thumme cealna lehu cehennem. Sonra onun varacağı yer cehennem olur. Onun yerini cehennem yaparız. Yeslâhe mezmûmen medhuran, kovulmuş ve kınanmış olarak oraya girer. Birinci sınıf insan bu. Bu insanın özelliği ne? Bu insan acil olanı istiyor ve bununla ayet-i kerimede kınanıyor. Bakınız, acil olan ne demek? Kıyamet suresinde 20. ayette Rabbimiz şöyle buyuruyor. Kella bel tuhibbunel acile. Asla bilakis siz acil olanı seviyorsunuz deniyor. Yine İnsan suresinde Rabbimiz inne haulâi yuhibbunel acile. Muhakkak ki bunlar acil olanı, çabuk geçeni istiyorlar da ve yezerûne verâehum yevmen thakîlen, önlerinde bulunan ağır günü bırakıyorlar. Yani acil olandan kastedilen şey dünya. Ayette bahsedilen birinci sınıf insanın önüne koyulan ve acilen istediği şey dünya. Bu kişi çarçabuk geçen, fani olan, baki olmayan, ebedi olmayan yeri istiyor, yeri seviyor ve bunun için çalışıyor. Bununla beraber ahireti de öteliyor, ikinci plana atıyor. Belki bazen hiç ahiret hesabı dahi yapmıyor. Çalışıp kazanacak insan mutlaka ama bu bahsedilen kişi sadece çalışıp kazanmak için yaratıldığını düşünüyor, zannediyor ve onun için çalışıyor, çabalıyor. Ahireti ise ne yapıyor? Öteliyor, ahireti ikinci plana alıyor. Ahiret hesabı yapmıyor. Ne demek? Yani Allah'a hiçbir şeyini sormuyor, hiçbir şeyini danışmıyor. Onun varı ve yoğu dünya hayatı oluyor, dünya hayatından ibaret oluyor. Onu kazanmak, onu daha çok kazanmak, daha çok elde etmek, daha çok ondan faydalanmak arzusu içerisinde bulunuyor. Buranın rahatlığını gözetiyor, buranın saadet ve huzurunu gözetiyor ve böylece ahireti öteliyor, ahireti görmemezlikten geliyor ve böylece ne yapıyor? Dünyaya Bir nevi dünyayı kendisine bu kişi kıble ediniyor. Bu insan Allah Azze ve Celle kendisine bu dünyanın fani, geçici bir imtihan alanı olduğunu söylemiş olmasına rağmen bununla beraber cennetteki nimetlerin, cennetteki güzelliklerin daha kalıcı, daha baki, daha sınırsız, sonsuz olduğunu söylemesine rağmen gözüyle gördüğü ile yetiniyor, gözüyle görmediğini ise önemsemiyor. Gözüyle gördüğü bu dünyası oluyor. Gözüyle görmediği ve Allah'ın ona vaat ettiği şey ise cennet olmasına rağmen onu görmediği için gözüyle gördüğüne acilen sarılıyor, acilen onu istiyor ve bu şekilde ahiret hesabını unutuyor. Rabbimiz şöyle buyuruyor. İnnellezîne la yercûne liqâena. Muhakkak ki bize kavuşmayı ummayanlar ve radû bil hayâti dünya ve dünya hayatına razı olanlar ve tme'ennu biha ve gönüllerini ona kaptıranlar, onunla yetinenler, o dünya hayatıyla yetinenler vellezîne hum an âyâtina gâfilûn ve bizim ayetlerimizden gafil olanlar var ya, ulaike me'vâhumun nâr bimâ kânû yeksibûn. İşte bunların kazandıklarına karşılık varacakları yer cehennemdir. Allah Azze ve Celle bu ayette bize kavuşmayı ummayanlar dedi. Yani öleceğini hiç hesap etmeyen, ahireti hiç hesaba katmayan, mizanı hiç düşünmeyen, sıratı düşünmeyen, kabire girdiği zaman kabirdeki sorguyu hiç hesap etmeyen, gündemine getirmeyen insanlar ve bununla beraber netice olarak dünya hayatına razı olan insanlar. Yani bunun hesabını yapmayan insanlar ne yapacaklar o zaman? Dünya hayatıyla razı olacaklar. Dünya hayatı onların gözlerini büyüleyecek, etkileyecek ve dünya hayatına razı olduktan sonra da ne yapacaklar? Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı hiç ummadan bir hayat yaşayacaklar. Gönüllerini dünyaya kaptıracaklar. Ki önlerine konan dünyaya razı olacaklar ve bu şekilde Allah'ın ayetlerinden gafil kalacaklar. İşte bu insanların yeri diyor Allah Azze ve Celle, kazandıklarına karşılık onların varacakları yer cehennemdir. İşte ayette bahsedilen birinci sınıf insan bu. Diğer bir husus, ayetleri geçmeden önce, ikinci sınıf insana geçmeden önce, ayet-i kerimede acil olanı isteyen kişilerden istediğimiz kişiye dilediğimiz kadarını veririz diyor Allah Azze ve Celle. Şimdi ne demek? Bir insan profili düşünün. Bu insan acil olanı istiyor. Dünya hayatına razı olmuş ve sadece dünya hesabı yapıyor bu adam.
Ahiret hesabı yapmadan Allah'a da inandığını söylüyor belki, peygamberine de inandığını, iman ettiğini söylüyor. Belki bu adam Müslüman olduğunu da söylüyor. Belki de bu adam Müslüman. Ama ve lakin ahiret hesabını ikinci plana alıyor. Dünya hayatı ile yetiniyor, ona razı oluyor ve bunun için çalışıyor. Çabalıyor, koşturuyor, didiniyor. Bakınız Allah Azze ve Celle diyor ki sen ne kadar çalışırsan çalış, sen ne kadar koşturursan koştur, ne kadar mücadele verirsen ver, ben dilediğim kişiye dilediğim kadarını veririm. Şimdi bunu duyduğumuz zaman böylesi bir çalışıp çabalamanın, dünyaya bu kadar çok sarılmanın, dünyayı bu kadar çok arzu etmenin de ne kadar saçma olduğu açığa çıkmış oluyor. Bu şu demek değil elbette, insan dünyası için çalışmasın, dünyası için kazanmasın değil ama sen ne kadar çalışırsan çalış diyor Allah, İstediğin kadar gayret koy ortaya, ben diyor dilediğim kişiye dilediğim kadarını veririm. Demek ki gerek yokmuş. Demek ki ahireti ikinci plana ötelemenin bir manası yokmuş. Allah'ı razı etme peşinde olacaksın. Allah'a soracaksın, Allah'a danışacaksın. Senin birinci planın, birinci hesabın ahiret olacak. Bununla beraber ikinci hesaba attığın, ikinci plana attığın dünyada da yaşaman için, geçinmen için çalışacaksın, çabalayacaksın. Ve böyle de olsa, öyle de olsa görüyoruz ki, anlıyoruz ki Allah kime ne kadar dilerse o kişiye ancak o kadar verir. Bunun dışında da başkası mümkün olmaz. İbn-i Mace'nin Cabir bin Abdullah radıyallahu anhu'dan yapmış olduğu bir rivayette Allah Resulü aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. Diyor ki, ey insanlar, Allah karşısında takva sahibi olun, Allah'tan korkun ve dünyevi isteklerinizde ise mutedil davranın. Yani çok aşırıya gitmeyin. Kendinizi ona çok kaptırmayın. Siz ne kadar kendinizi ona kaptırırsanız o kendi içine sizi o kadar çekecek. Mutedil olun, çok fazla istemeyin, hiç istemeyerek de kenara çekilmeyin. Dünyadan da faydalanın ama bunun orta yolunu tutun. Çünkü hiç kimse kendisi için takdir edilen rızkını yiyinceye kadar ölmeyecektir. Hiç kimse kendisi için takdir edilen rızkını yemeden ölmeyecektir. Yani senin rızkın bellidir. Senin hakkındaki Allah'ın takdiri, hükmü bellidir ve sen ona ölmeden önce mutlaka kavuşacaksın. Sen Gözlerini karartmışçasına dünya hayatına dalıp sadece dünyayı arzulayıp çalışıp çabalamış olsan da Allah'ın senin için takdir ettiği rızkı yemeden ölmeyeceksin. Bunun tam tersi olmuş olsan da yine aynı şekilde Allah'ın senin için takdir etmiş olduğu rızkı yemeden ölmeyeceksin. Rızkı gecikse bile diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Öyleyse Allah karşısında takva sahibi olun ve dünyevi isteklerinizde mutedil davranın. Helal olanı alın, haram olanı terk edin. İnsan dünyaya aşırı bağlanınca, kıblesini dünya edinince helal haram da aynı zamanda ne yapmayacak? Gözetmeyecek. Allah Resulü Aleyhisselam da bizleri uyarıyor. Mutedil olun ve helal olanı alın, haram olanı terk edin. Yani insan dedik ya dünyayı kıble ediniyor. Dünyayı birinci hedef, birinci plan haline getiriyor. Ahireti unutuyor veya ahireti unutur gibi yaşıyor. Allah'a sorma ihtiyacı duymuyor, sormuyor. Veya bu adam Müslüman bile olsa dünya hayatı kesada uğramasın, dünya işi, ticareti kesada uğramasın diye teviller yapmaya başlıyor. Anlatabildim mi? Bu neyi gösteriyor? Bu insanın ilk hedefini dünyayı alması. Oysa ki dünya fani. Dünya geçici, kalıcı değil yani. Yani Müslüman dünya hayatında nasıl olur? Orada bir yolcu gibi Allah Resulü Aleyhisselam bulunduğu gibi. Yani ben diyor bir yolcu gibiyim. Ağaç altında gölgelenen, dinlenen bir yolcu gibiyim. Buradan kalkıp dinlendikten sonra tekrar yoluma devam edeceğim. İşte Müslümanın böyle bakması gerekiyor dünyaya. Dünya öbür türlü işte kıble haline getirilince Allah muhafaza. Zaten müşriklerin iman etmeme sebebi de bu değil mi?